Yaklaş bana. Sesi hisset. Bak şimdi. Elin tetikte olmasın. Tamam mı?
Tamam baba.
Bak. Oğlum kalbin çarpmasına müsaade etme. Nefes al derin derin. Rahat ol. Tamam mı? Kontrol sende olacak. Hedefi vurman önemli değil. Kontrol sende olsun yeter. Tamam mı? Beni bekle. Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk. Digorlu ile ilgili bir gelişme var da.
Baba.
Zafer ne yapıyorsun oğlum? Oğlum onu indirsene. Zafer silah indirsene.
Ne diyorsun? Şimdi vurabilecek miyim sence hedefi?
Oğlum ne yapıyorsun sen? Onun şakası olmaz. Ver silahı bana. Ver.
Ben şaka yapmıyorum baba. Bak şimdi hedefi nasıl vuruyorum. İzle baba. İzle.